16 yaşındaki Emma Walker'ın çoğu insan gibi normal bir yaşantısı vardı. Ailesiyle birlikte tek katlı bir evde yaşıyordu. Okulda disiplinli ve sevilen bir öğrenciydi. Her zamanki gibi erken saatlerde okula gitmesi gerekiyordu ve annesinden onu saat 6 gibi uyandırmasını istemişti. Annesi Emma'nın odasına girdi ve sabahın erken saatlerinde olsa bile Emma'yı uyandırmak çok kolaydı. Ama o sabah annesi seslenmesine rağmen Emma uyanmamıştı. Annesi bacağından dürterek tekrar uyandırmaya çalıştı. Ancak Emma hareket bile etmiyordu. Annesi kızına baktı ve bir terslik olduğunu anlayarak nabzını kontrol etti. Ancak Emma'nın nabzı atmıyordu. Emma'nın hayali hayvanlara ve insanlara yardımcı olmaktı. Veterinerlik ile hemşirelik arasında bir seçim yapması gerekiyordu ve hemşire olmaya karar verdi. Çevresindeki herkes onu kibar, arkadaş canlısı, gülümsemeyi seven biri olarak tanımlıyordu. Kısacası Emma Walker herkesin arkadaşıydı. Kendisi bir onur öğrencisiydi ve aynı zamanda okulun pompon kızlar takımına katılmıştı. Emma ikinci sınıfa giderken sonbaharda okulun bir futbol maçı vardı. Sahaya çıkan oyunculardan biri ise yakışıklı ve popüler olan Riley'di. 8 numaralı oyuncu Riley, Emma'nın dikkatini çekmeyi başarmıştı. Bu ikili çıkmaya başladıktan sonra fotoğraflarda mükemmel bir çift olarak görünüyorlardı. Emma'nın gülümsemesi, enerjisi ve okul takımının altın çocuğu Riley. Klasik bir lise ilişkisi diyebileceğimiz bu ikilinin aşkı sonrasında karanlık bir romantizm hikayesine dönüşecekti. Riley ailesinin gözde çocuğuydu. Futbol oynamayı severdi ancak sınıf arkadaşları onu bir sporcu olarak değil de şakacı olarak tanımlıyordu. Çevresindeki insanlar onun düzenli olarak kiliseye gittiğini, tam bir inek olduğunu ve dışarıdan bakıldığında herkes gibi normal bir insan olarak göründüğünü söylüyorlardı. Emma'nın ailesi Riley ile ilk tanıştıklarında onun hakkındaki düşünceleri gayet olumluydu. Çok kibar, sevimli ve iyi biri gibi görünüyordu. Emma'nın kardeşi Mark, Riley'nin sık sık eve gelip gittiğini ve ablasıyla normal olarak bolca vakit geçirdiğini söylüyordu. Emma sosyal medyada birlikte çekildikleri fotoğrafları paylaşmaya başlamıştı ve bir fotoğrafın açıklamasına "Bakın ne kadar da şanslıyım" yazmıştı. Riley, Emma ile birlikteyken eski kız arkadaşıyla bir baloya katılmıştı. Emma'nın arkadaşları bundan çok rahatsızdı ancak Emma bu durumu pek de umursamadı. Kimsenin ilişkilerine girmesini istemiyordu. Bağımsızdı ve kendi kararlarını verebileceğini düşünüyordu.
Emma'nın en iyi arkadaşlarından biri başta ilişkilerinin normal olduğunu ancak zaman geçtikçe Emma'nın arkadaşlarına karşı mesafeli olmaya başladığını söyledi. Riley değişmeye başlamıştı ve Emma'nın arkadaşlarıyla görüşmesini istemiyordu. Kendisi de Emma'nın arkadaşlarıyla hiçbir zaman tanışmak istememişti. Ne zaman ailesi veya arkadaşlarıyla dışarı çıksa takıntılı bir şekilde onu arar ve mesaj atardı. Aşırı derecede sahiplenici bir erkeğe dönüşmüştü ve Emma'nın ne giydiğini bile kontrol etmeye başlamıştı. Hatta sahiplenici tavrını daha da ileriye taşıyarak Emma'nın çalıştığı markete birkaç saat önceden gidiyordu ve vardiyasının bitmesini bekliyordu. Açıkçası ilişkileri yavaş yavaş zehirlenmeye başlamıştı. Sonrasında 2 yıl boyunca ayrılıp tekrar barıştıkları ve birbirlerine sosyal medya üzerinden göndermeler yaptıkları bir ilişki döngüsüne girmişlerdi. Emma okul takımından ayrılmıştı ve ailesiyle kavga etmeye başlamıştı. Anne ve babası şaşkındı çünkü Emma böyle biri değildi. Yakın arkadaşı Emma'yı Riley konusunda uyarmasına rağmen Emma arkadaşını geçiştirmişti. Riley gittikçe daha da agresif tavırlar sergiliyordu. Snapchat'ten mesaj göndererek senden ve seninle ilgili her şeyden nefret ediyorum. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük da sensin. Benim için artık bir ölüsün dedi. Emma'nın ailesi Riley'nin kızlarına attığı mesajları görünce şoka uğradılar. Ayrıca mesajlarda ölüm tehditleri vardı. Hatta bir mesajında ölüm ilanını gazetede göreceğim yazıyordu. Bu mesajlar ailesini çok endişelendirdi. Emma'nın ailesi daha sonra Riley'i köşeye çekip bu mesajların ne olduğunu sordular. Riley ise sadece biraz kızgın olduğunu söyledi. Emma'nın annesi bu ilişkinin kırmızı bayraklı bir ilişki olduğunu anlamıştı. Kırmızı bayrakların ne olduğunu basitçe anlatacak olursak kişinin sorunlu bir karaktere sahip olduğunu gösteren bir uyarılar zinciri diyebiliriz. Kontrolcü davranışlarla sizi ailenizden ve arkadaşlarınızdan uzak tutmak isteyen davranışlar, ilişkide gösterilen kırmızı bayrakların sadece birkaçı. Arkadaşınızın yaşadığı ilişkideki kırmızı bayrakları kolayca görebilirken kendi ilişkinizdeki bu uyarıları göremiyor olabilirsiniz. Emma tam da bu durumdaydı. Ailesi Riley ile görüşmesini yasakladı ve bu ilişkiyi engellemek için Emma'nın telefonunu elinden aldılar. Ancak kimse bu durumun daha da kötüye gideceğini bilmiyordu. Riley Emma'dan 2 yaş büyük olduğu için liseden mezun oldu ve Emma'dan yaklaşık yarım saat uzaklıktaki başka bir koleje gitti. Ailesi Emma'yı bu toksik ilişkiden uzak tutmak için ellerinden gelen her şeyi yapmasına rağmen bir şekilde iletişim kurmayı başardılar. Riley Emma'ya bir iPod Touch vermişti ve ona Wi-Fi aracılığıyla mesaj gönderebiliyordu.
Riley Emma'ya kötü bir mesaj yazdığında hemen ardından pişman olurdu ve yaptığı şey için özür dileyip onu çok sevdiğini söylerdi. Annesi Emma'ya Riley'den ayrılması gerektiğini defalarca söylemişti. Ancak Emma ona bağlıydı ve kısıtlandığı için ailesini suçluyordu. Ailesi bu ilişkinin daha fazla ileriye gitmesini istemiyordu ve Emma'yı daha fazla kısıtlamaya karar vererek iş ya da okul olmadığı sürece dışarıya çıkmasına izin vermediler. Görünüşe göre dışarı çıkmasına izin vermemek işe yaramıştı. Sonunda yine eski hali gibi davranmaya başlamıştı ve etrafa gülücük saçan Emma geri dönmüştü. Ancak her şey gittikçe daha da kötü olacaktı. Emma 2016'daki Şükran Günü tatilinden hemen önce Riley'nin kampüsteki diğer kızlarla fotoğrafını görmüştü ve bu duruma gerçekten üzülmüştü. Onca probleme rağmen bu ilişkiyi ciddiye almadığını düşünerek ondan ayrılmaya karar verdi. Yaşadığınız kötü durumun içinden çıkana kadar bu durumun ne kadar kötü olduğunu anlayamadığınız zamanlar illaki olmuştur. Emma'nın arkadaşı tam da bundan bahsetmişti. Emma artık daha iyisini hak ettiğinin farkındaydı demişti. Aile ise bu ayrılığın ciddi olduğunu anladığında çok mutlu olmuştu. Emma onsuz daha iyiydi ancak Riley bu ayrılığı daha fazla kaldıramadı. Alkol ve hap içerek intihar etmeye çalıştı ancak bunu başaramadı. Bunun yerine ailesi de dahil çevresindeki herkese ruh sağlığının pek iyi olmadığını ve kendisine zarar vermek istediğini söyleyerek herkesi korkutuyordu. Aslında bir bakıma Emma'nın dikkatini çekmek istiyordu. 18 Kasım Cuma günü Emma'nın lisesi büyük bir futbol maçında galip geldi ve arkadaşlar arasında bir parti vererek bunu kutlamaya karar verdiler. Emma'nın ailesi artık her şeyin yolunda gittiğini düşünüyordu ve Riley ile konuşmadığı için onun bu partiye gitmesine izin verdiler. Partide eğlenirken saat 11.30 civarında telefonuna gizli bir numaradan mesaj geldi. Mesajda sevdiğin birinin zarar görmesini istemiyorsan anahtarlarını al ve arabaya doğru yürü yazıyordu. Bu mesajları arkadaşına gösterdi ve arkadaşı da şaşkındı. Bunun Riley'nin arkadaşları tarafından yapılan kötü bir şaka olduğunu düşündüler. Çünkü daha önceden yapmışlardı. Emma ve arkadaşı evden dışarıya çıktıklarında etrafta kimse yoktu. Tekrar partiye geri döndüler ve sonrasında gelen mesajlar daha da korkunçtu. Bir mesajda şu yazıyordu: Sevdiğim bir kişi benim elimde. Eğer dediklerimi yapmazsan ona zarar veririm. Sana dışarıya yalnız gelmeni söyledim. Emma'nın arkadaşı endişelendi ve polisi aramasını istedi. Ancak Emma bunun muhtemelen bir şaka olduğunu düşünüyordu ve gelen mesaja cevap olarak polisleri arayacağım yazdı. Kısa bir süre sonra gelen mesajda şu yazıyordu: Evinin yakınındaki çukurda biri var. Başkasının hayatına değer vermemen çok yazık.
İşte o zaman Emma bu mesajları görmezden gelemedi ve arkadaşıyla beraber dışarıya çıkıp kontrol etmeye karar verdiler. Dışarı çıktılar ve evin yakındaki çalıların yanında yerde yatan bir adam gördüler. Bu adam tabii ki Riley'di. Kızlar ona ne olduğunu sorduğunda kendinde değilmiş gibi davranarak birinin onu kaçırdığını ve oraya nasıl düştüğü hakkında hiçbir fikri olmadığını söyledi. Emma bunu dikkat çekmek için yaptığını veya onun gerçekten ölmüş olabileceğini düşündüğü için bu olaya çok sinirlenmişti. Emma Riley'e bakarak "Biz ayrıldık, artık beni rahat bırak" dedi. Bunun üzerine Riley ayağa kalktı ve yardım istemek için arkadaşlarından birini aradı ve tanımadığı biri tarafından kaçırıldığını söyledi. Ancak arkadaşı Riley'nin söylediği şeylerin tek kelimesine bile inanmadı. Arkadaşı polise haber verelim o zaman dediğinde Riley polis olmaz diyerek bunu geçiştirdi. Ertesi gün sabah saatlerinde Emma evde yalnızdı ve annesiyle buluşmaya gidecekti. Sonrasında kapının önüne simsiyah giyinmiş bir yabancının geldiğini gördü. Kim olduğu bilinmeyen bu kişi kapıya vuruyordu ve ardı ardına zili çalıyordu. Emma o kadar korkmuştu ki arkadaşlarına mesaj atarak öleceğimi düşündüm dedi. Korkusuna yenik düştüğü için Riley'e mesaj attı. "Senden nefret ediyorum ama şu anda sana ihtiyacım var" yazdı. Riley ise hemen geliyorum diye dönüş yaptı ve Emma'nın yanına gitti. Emma annesinin yanına gitmediği için annesi bir terslik olduğunu düşündü ve eve döndü. Eve gittiğinde kızıyla Riley'i ön bahçede otururlarken gördü ve Riley'e dönerek hemen buradan gitmen gerekiyor dedi. Annesi onu evden kovmuştu ve oraya gelmesinin yasak olduğunu biliyordu. Ancak Riley yardım etmek için buraya geldiğini söylüyordu. Annesi Riley'e buradan hemen gitmen gerekiyor diye çıkışınca Riley oradan çıkıp gitti. Emma hala yaşadığı olayın şokundaydı. Kapıya gelen kişinin bir hırsız veya onu gizlice takip eden biri olduğunu düşünüyordu. Ancak annesi bu konuda hemfikir değildi. Çünkü Emma'nın yaşadığı bu kötü olayların hemen ardından Riley bir şekilde ortaya çıkıyordu. Kızına sence de bu durum biraz garip değil mi diye sorduğunda Emma bunları Riley'nin yaptığına ihtimal bile vermiyordu. Annesi Riley'nin onunla tekrar konuşmak için bir şekilde dikkatini çekmeye çalıştığını anlamıştı. Ailesinin bu konudaki endişesi devam etti ve kızlarını sürekli izlemeye karar verdiler. Kızlarının güvende olduğundan emin olmak istedikleri için pazar günü Emma işe gittiğinde ve eve geri döndüğünde takip etmişlerdi. Emma akşam eve döndüğünde her şey yolundaydı. Biraz televizyon izleyip arkadaşlarıyla mesajlaştıktan sonra odasına uyumaya gitti. Daha sonra gece yarısı babası yüksek bir çarpma sesi gibi bir şey duymuştu.
Ve o gürültüyle uyanmıştı. Sanki biri evin içindeki kapıyı sert bir şekilde kapatmıştı. Sonrasında çocuklarını kontrol etmeye gittiğinde ikisi de uyuyordu. Evde herhangi bir sorun görünmediği için baba tekrar uyumaya gitti. 21 Kasım 2016 sabahında annesi Emma'yı uyandırmaya gittiğinde Emma'nın nabzı atmıyordu. Annesi şoka girmişti ve hemen acil servisi arayarak kızının tepki vermediğini söyledi. Sağlık görevlileri oraya çabucak geldiler ve ilk başta bunun bir tür intihar ya da aşırı doz vakası olduğunu düşündüler. Olay yerini incelemek için dedektifler geldiğinde Emma'nın odasının duvarında ufak bir delik olduğunu fark ettiler. Duvarda yatağı hedef alan iki kurşun deliği vardı. Bunun bir intihar vakası olmadığı açıktı. Evin dışını kontrol eden dedektifler dış duvardaki kurşun deliklerini keşfettiler. Emma'nın odasına dışarıdan ateş edilmişti. Bu yüzden dedektiflere göre Emma'nın odasına her kim ateş ettiyse yatak odasının nerede olduğunu ve tam olarak yatağın hangi konumda olduğunu iyi biliyordu. Dedektifler evin dışında iki adet mermi kovanı buldular ve ateş eden kişinin 9 milimetrelik bir tabanca kullandığını anladılar. İki adet kovan bulunduğu için evin başka yerinde başka bir kurşun deliği olabileceğini düşündüler. Evin farklı bir yerinde diğer kurşunla aynı yükseklikteki başka bir kurşun deliği buldular. Emma gece yatağında uyurken sol kulağının arkasından başına isabet eden bir kurşun nedeniyle hayatını kaybetmişti. Olayın aynı günü dedektifler soruşturmaya başladı. Emma'nın ailesine yakın arkadaşlarına ve çalıştığı yerdeki herkese Emma'ya zarar verebilecek birini tanıyor musunuz diye sorduklarında ortaya tahmin edebileceğiniz üzere tek bir isim çıkıyordu: Riley. Haber yayıldıktan sonra aynı gün Riley sosyal medyada Emma'yı anarak birkaç paylaşım yaptı. Bir gönderisinde şunlar yazıyordu: "Benim güzel Emma'm, artık rahatlayabilirsin. Seni her zaman sonsuza kadar seveceğim." Riley'nin Emma hakkındaki sosyal medya paylaşımlarını okusaydınız düşüneceğiniz tek şey gerçek aşkını kaybetmiş bir adamın yas tutuyor olmasıydı. Çok geçmeden Riley'nin yakın arkadaşları Alex ve Noah polisle temasa geçti. Riley arkadaşı Alex'e kaçırıldıktan sonraki gün kendisini korumak için dedesinin silahını çaldığını söylemişti ve bu silahı Alex'e göstermişti. Arkadaşları intihara meyilli olduğu için gerçekten de endişelenmişlerdi. Ancak kendisine asla zarar vermeyeceğini ve sadece kendisini korumak için silahı aldığını söyleyerek arkadaşlarını inandırmıştı. Ayrıca arkadaşı Noah'a sence bir silahtan parmak izi nasıl silinir diye saçma bir soru sormuştu. Riley arkadaşlarının ifadesinden sonra sorguya çekildi. Dedektiflere Emma'ya kimin zarar verebileceğini bilmediğini söyledi. Sorgu sırasında Emma'ya adıyla hitap etmek yerine ondan kız diye bahsetmesi polislerin dikkatini çekti.
She texted me.
Which girl?
The one that Passed away.
Okay. What's her name?
Emma.
Okay.
Dedektiflere göre duygusuz görünüyordu. Sanki Emma'ya olanlar onu etkilememişti. Belirtilen silahın onda olmadığını söyleyerek her şeyi yalanladı ve hiçbir şey bilmediğini söyledi. Dedektifler ona 72 saat içinde nerede olduğunu sordular. O da pazar gecesi dışarıya çıktığını, arkadaşlarıyla takıldığını ve Emma ile iletişim kurmak için arkadaşının telefonunu kullandığını söyledi. Çünkü kendi numarası Emma'da engelliydi. Birkaç kez onu aradığını ancak telefonu açmadığını söyledi. Sonrasında dedesini ziyarete gittiğini ve tekrar yurda dönerken arabasında Emma'dan ayrıldığı için birkaç saat ağladığını söyledi. Oda arkadaşı ise Riley'nin yurda sabaha karşı saat 4.30 civarında geldiğini söyledi. Polis bu durumda onu tutuklayamadı. Çünkü ellerinde hiçbir şey yoktu. Riley dışarıya çıktıktan sonra arkadaşı Alex'e mesaj atarak dedektiflere neden silahtan bahsettiğini sordu. Sonrasında Alex, Riley'nin evine gitti ve saklayacak hiçbir şeyin yoksa silahı saklamak için de hiçbir neden olmadığını, böylece masum olduğunu kanıtlayabileceğini söyledi. Riley sonrasında onlara yalan söylemediğini ve silah konusunda kimseyle konuşmamalarını istedi. Yapmadığım bir şey için hapse giremem, o silahtan kurtulmalıyım dediğinde arkadaşı Alex bu cinayeti onun işlediğinden emindi. Arkadaşları işlemiş olabileceği bir cinayetten kurtulma şansı olduğunu bildikleri için bunu durdurmak istediler ve polise yardım etmeyi kabul ettiler. Riley'nin dedesi olaydan önce silahın kaybolduğunu polise bildirmişti. Olay yerinde bulunan mermi kovanları 9 mm bir tabancaya aitti ve tesadüfe bakın ki dedesinin kayıp silahı olan tabancası da 9 mm'ydi. Dedektifler için kayıp silahı bulmak artık daha önemliydi. Dedektifler bir plan yaparak Riley'nin arkadaşlarının üzerine mikrofon yerleştirdiler ve anahtar şeklinde gizli bir kamera verdiler. Görevleri ise cinayet silahının nerede olduğunu öğrenmekti. Arkadaşları artık ondan korkuyordu. Çünkü kendisi bir cinayet şüphelisiydi. Tehlikede olacaklarının farkındaydılar ama bunu yapma konusunda çok kararlıydılar. Arkadaşlarının bir diğer korkusu ise Riley'e herhangi bir açık verirlerse silahın ömür boyu nerede olduğunu bilemezlerdi ve Riley özgür bir adam olarak dışarıda dolaşırdı. Arkadaşları hemen işe koyuldu ve onu takılmak için eve davet ettiler. Gizli kamerayı Riley'nin yüzünü gösterecek şekilde masaya koydular. Arkadaşları ona sen mi yaptın diye sorduklarında bunu onun yapmadığını ve ona inanmaları gerektiğini söyledi.
I don't know who shot Emma. I put that on my life. I wouldn't lie to you right here, right now. I don't know who did. I would never hurt her a day in my life.
Arkadaşlarından polise haber verdikleri ifadeyi değiştirmelerini istedi ve tabii ki arkadaşları da tamam dostum hallederiz gibisinden cevaplar verdiler.
Arkadaşları onun huyuna suyuna giderek Riley'i bir şekilde çözmeyi başardılar. Riley nehir kıyısındaki bir ormanlık alan olan Buffs'a gidip takılmayı önerdi. Arkadaşlarından o nehre mutlaka gitmemiz gerekiyor, benim bu silahtan kurtulmam gerek diyerek yardım istemişti. Üçü daha sonra Alex'in arabasına bindiler ve yola koyuldular. Gidecekleri yer Riley'nin üvey babasının eviydi. Eve vardıktan sonra Riley evin bodrum katına yalnız indi ve bir siyah çöp torbasıyla arabaya geri döndü. Arkadaşları silahı göstermesi için onu ikna etmeye çalışıyorlardı. Çünkü polisler dinlemedeydi ve silahın arabada olduğundan emin olduklarında Riley'i orada tutuklayacaklardı. Ancak Riley silahı göstermedi. Yolda ilerlerken bir restorandan hamburger aldılar ve şarkı söyleyerek Riley'i rahat tutmaya çalıştılar. Sonrasında arkadaşları nehre varmadan önce arabayı ormanlık alana yakın bir yere otoparka çektiler ve hamburgerleri yedikten sonra nehre ineriz dediler. Riley torbadan bir çift eldiven çıkardı ve giydi. Çöp torbasının içi kıyafetlerle doluydu. Sonrasında ise Riley torbadan silahı çıkardı ve gösterdi. Alex bir anda yüksek bir sesle "Gerçek silah mı o?" dedi ve polis bu mesajı alır almaz arabaya baskın düzenledi. Artık Riley için her şey bitmişti. Polisin kollarında herkese küfür ediyordu ve hapse giremem ben diye bağırıyordu. Dedektifler çöp torbasının içinde sadece cinayet silahını değil bir delil hazinesi buldular. Torbanın içindeki giysiler Emma'yı evinde taciz eden kişinin Riley olduğunu doğruluyordu. 8 Mayıs 2018 yılında Riley birinci derece cinayet, ateşli silah hırsızlığı, taciz ve delilleri değiştirme suçu da dahil olmak üzere toplam 6 ağır suçla yargılandı. Riley'nin savunma avukatı mahkemede Emma Walker'ı asla öldürmek istemediğini, sadece onu korkutmak ve dikkatini çekmek istediği için silahı ateşlediğini söyledi. Ayrıca Emma'yı taciz eden siyahlı adamın Riley olmadığını söyledi. Savcılar ise Riley'nin Emma'yı taciz edenle aynı adam olduğundan emindiler. Riley ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme 51 yıl hapis cezası çektikten sonra tahliye olabileceğini de karara ekledi. Eğer şanslıysa 71 yaşına geldiğinde ufak bir olasılıkla şartlı tahliye olabilecekti. Riley'nin arkadaşları bu cezanın gayet adil olduğunu söylediler. Riley mahkemede Emma'nın ailesinden özür dileyerek şunları söyledi. Emma'yı sizden aldığım için çok üzgünüm. Kızınızı bir yetişkin olarak görebilme hayalini sizden çaldığım için çok üzgünüm. Yapabileceğim tek şey o gece hakkındaki gerçeği söylemek. Onu sadece korkutmak istemiştim. Emma'nın canına kastetmek istememiştim. Tekrardan özür dilerim. Emma'nın ölmüş olmasına her ne kadar üzülmüş gibi görünmeye çalışsa da bunu yapamıyordu. Çünkü onu etkileyen ve korkutan tek şey hapse girme korkusuydu. Emma'yı korkutarak onun koruyucusu veya kahramanı olmak istese de bu psikolojik sorunları olduğu gerçeğini asla değiştirmeyecek.